Selamlar dostlar, Bisiklet Rehberim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Özgün.
Ben Mertay.
Bugün sizler için doğru kadro boyu nasıl olur onu araştırdık. Sizleri Mertay Alaca ve Kutay Engindere ile baş başa bırakıyorum ve ben kaçıyorum. İyi seyirler.
Evet dostlar, bisiklet alırken kadro boyu seçmek cidden çok önemli bir husus. Kadro boyunu doğru seçmezsek vücudumuzda sürüş sonrasında özellikle bazı ağrılar yaşayabiliriz. Bunları yaşamamak ve sağlığımıza dikkat etmek için kadro boyumuzu doğru seçmeliyiz. Peki yol bisikleti kadrosunu nasıl seçeriz? Öncelikle bazı yabancı markalar small, medium, large gibi, bazı markalarsa 52, 54, 56 gibi kadro boyları sunar. Bizim önerimiz deneyerek almaktır. Yarış bisikleti seçerken vücudumuza birebir oturan kadroları seçmemiz gerekir. Şimdi size yol bisikleti kadrosunu en kolay nasıl seçeceğinizi göstereceğiz. Kameramızı Mertay'a doğru çevirelim. Evet Mertay, sendeyiz.
Evet dostlar, şimdi size kadro boyunu en kolay nasıl ölçeriz onu göstereceğim. Evet dostlar, şimdi size en kolay şekilde kadro boyunuzun size nasıl uygun olacağını göstereceğim. İlk önce bisiklete biniyoruz. Kadromuzun hemen hemen vücudumuza temas halinde olması gerekiyor.
Şimdi şehir bisikletinde ideal kadro seçimine bakacağız.
Şehir bisikletlerinin yol bisikletlerinden farkı, bisikletin üstüne çıktığımızda kadroyla vücudumuzun arasında 3 veya 2 parmak boşluk kalması gerekiyor. Çünkü frenajda, şehir içinde giderken frenajda, ani frenajda vücudumuzu buraya vurabiliriz.
Evet dostlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı ve aşağıda bulunan Instagram adresini takip etmeyi unutmayınız. Mosto ve Btwin'in yarış bisikletlerini incelediğimiz videoları sağ üst tarafta bulunan i butonundan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.